Nobody hating on me, so I switch spots. Running out of fuel, so fuck a pit stop. I've been ballin' since a youngin',
TikTok'ta video 2.4 milyon civarı bir şey. Efendim herkese selamlar. Ben Özyürek. O nasıl bir girişti? Ele bak. Oh, bir şey batıyor bir dakika. Ah. Wolf'cumuza bıcı bıcı yaptıracağız. Ama tek değil. Şu an Kayaşehir'deyim. Üsküdar'a gidiyoruz. Bizim büyük bir motorcu ekibimizle. Tabii şu an herhalde 6-7 kişi olacağız ama tam bilmiyorum. Motor yıkayacağız. Zaten bunu bir önceki videoda da söylemiştim. O ne oğlum? Kurban kokuyor. Abi sözüm kesiliyor ama 2 dakikada bir yani. Şu anda güncel hayat benim konuşmamı ve bu videoyu çekmiş. Videoyu çekmek istiyordum zaten. Gruba yazdılar işte şu saatte motor yıkamaya gidelim mi diye. Dedim ki senin ağzından bal damlıyor ha. Benim bu sefer benzin ışığım yanıyor ama benzin almaya gidiyorum yine aynı yere. Bu sefer düzgün şekilde. Tam benzin 30 lira atmayacağız. 30 lira atabilir misin? 30. 30. 30 30. Şaşırdı, para yok oğlum, ne yapalım. Bugün de AYT var. Yani kafi yeter yani. Dün yapacağımızı yaptık ve bu arada demin unuttum. TikTok'ta video şu anda 18 Haziran 12.22'de 2.4 milyon civarı bir şey. 2.4 milyon ne demek ya? Ne demek ya? Tamam abi piyasaya giriyoruz da <laughs> biraz hızlı oldu. Gerçi TikTok'un algoritması çok garip ya. Yani izlenmeni istiyor, anladın mı? Diyor ki ben sana izleteceğim diyor. Beni... Aman abi pardon, özür dilerim. Çok özür dilerim. Lan başka giriş yok, ne yapayım? Yani diyor ki seni izleteceğim diyor ya. Seni izleteceğim diyor, lanet olsun diyor. Evet dostlar, bir hata sonucu İstanbul'da 3 tane köprü var değil mi haritada, 3 tane? İsimlerini hatırlamıyorum yani, bu FSM'de. Ben alttakinden gideceğime ortadaki yani Fatih Sultan Mehmet'e girdim. Bu ne trafik lan? O yüzden motorun işte faydaları. Tabii ölmeden gidersek yanlardan aralardan. Hop, ne herkes burada duruyor. Yanlış mı geldiniz? Ne oldu ben? Şöyle bir hem hani buranın güzel görüntüsü gözüksün istedim. O yüzden kamerayı açtım.
Me if I need help, nobody gon' save me. Devil only person I'm talking to lately. Rocking these chains with a thought it was slavery. I'm going crazy. I hop in the water cause you know I'm wavy. I need a hero cause somebody save me. 99 problems, but no, I ain't Jay-Z, yeah. Nothing gon' faze me. My eyes
Şu güzelliğe bak, şu şehrin güzelliğine bak.
they call him Brady. Don't hop in my water.
Heh, oha çok uzak. Lan oğlum o köprüden gitmem gerekiyormuş. Neyse çözeceğiz inşallah.
Should've known you betrayed me. I'm number one, just like Tracy McGrady. Life is so shocking, like somebody taste. I've been losing my mind, I think I'm going crazy. 99 problems, but no, I ain't Jay-Z. Just put my song on, why you tryna blame me? Think about the chances and blessings God gave me. Balance my lows, but I'm feeling real shaky. Buying my swag, I think you gave me rage. Devil only person I'm talking to lately. Give it too much, you might slip. I had the 38 cover it with my drip, yeah. Don't want no fuck on myself, I got so much blue hundreds, They think that I'm crib, yeah. I got the sauce she tryna. She know I got juice, that's why she wanna sip, yeah. Lately she all on my dick.
Aman abi. Ya Özyürek nerelere girdin Özyürek? O. Abi yani bak motoru vurursun, ne bileyim grenajı kırılır, bir şey olur. Motordan bir ses gelmesi, o yürüyen de var ya, o büyük dert işte. O beni çok korkutuyor. O beni gerçekten çok korkutuyor. Bak şimdi.
Uy.
Çek çek.
Yol nereye gidiyor abi?
Kanka buraya doğru, bu sarı yere doğru gidiyor. Burası Üsküdar aralı.
Gidiyoruz öyle.
Allah sizi ne yapmasın.
Cevap verelim mi?
Ver.
Sinan sen seversin.
Buraya doğru.
Abi sen versene bir güzel. Ver ver.
Ver ver.
Sen bir şey mi soracaksın abi?
Ha? Yo, fotoğrafa katılacaktım. Hadi hadi görüşürüz. Zehir verildi. <laughs> Adamlar oğlum siz yürüyerek buraya nasıl geldiniz lan? Harita yok mu? Deli manyaklar ya. Abiler balık tutuyor. Bu sahili hiç gezmedim diye hatırlıyorum. Bu Özyürek'e bir fotoğraf lazım. Hava açar herhalde ya. Çok da kapalı değil ya. Hani bulutlu da yağmasa çok tatlı olabilir gibi. Tamam, düz devam az kaldı. Hop. Aman. Benimki çarptı vallahi abi, sende sorun yok. Ama aynen bozuldu, dur. Dur. Hop. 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 Kapı açmayın, kapı açmayın, kapı açmayın. Abi ben geçeyim mi? Hop, bundan da geçtim. Vallahi oraya geçemedik. Abi burada total varmış. Nerede ya biliyor musun? Total varmış. Düz mü? Tamamdır. Eyvallah. Yok ya şimdi. İyi hadi, hadi kolay gelsin. Yes, orada motorcu tayfası gördüm. Şükür Allah'ıma. Yanlış yola girdim.
Oğlum saat kaç oldu?
Çok mutsuzum ya. Yanlış köprüye girdim ya.
Köprüye girdim. Allah cezanı versin.
Buraya gelmek zulüm, Allah belamı versin. Ya bunun daha soğuması var ya.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bunu videoya koyarım ama.
Yemin ediyorum ki debriyajı çok farklı.
Tabii tabii. <laughs> Lan ben de kullandım. O gerçi ben de ilk kullandığımda istop etmiştim. Dostlar geldik, hava biraz yani ama yağmur yağar mı? Yağmur yağmaz gibi. Ha? Neyi? Tabii.
Çok güzel olmuş ya.
Ben ilk geldiğimde normal mod, kafamda arkadaşımın kaskı vardı. Motor da yeni. <laughs> Oğlum leş gibi abi.
Oğlum yanıyor lan. Su. Evet, başlıyoruz. Özellikle uzaktan tutuyorum. Granajlara, şuralara vesaire. Buraları yakından tutabiliriz biraz.
Niggas talking say fuck them, they don't know you. No, no, they don't know you. If they hating on the low, tell them fuck you. My niggas, they all in they own, so you know we gotta get that. Young niggas say she in your shop, but the Draco no kickback. There's soldiers out here on the block, so my nigga, it's okay if you ain't never been through that.
Stickerlara yaklaşmıyorum.
Nah, nah, I gotta stay in your task. Yeah, I'm on your ass. Why you speeding? Why you going so fast? Why this lifestyle moving so fast?
Önce suyla şöyle pislikleri, çamurları vesaire, bunların hepsini arındırıyoruz, yumuşatıyoruz ki köpük iyi tutsun. Eski motorumu yıkarken acımıyordum da bunu korkuyorum. Vallahi korkuyorum. Hoppa. Sabuna geçti mi peki? Evet. Diğeri bile. Mükemmel oldu ya. Yeter la da. Heh, buraları temizle. Önden vuralım şöyle. Mis gibi. Za. Bitti dostlar. Eldivenlerimizi alalım. Çıkalım buradan artık. Yoruldum. Anahtarı nereye koydum acaba? Oh yes bebeğim, ıslak. Islak CST. Koyuyorum. <laughs> Intercom biz o sıra. <laughs> Anlatayım tanışma sebebimizi. Öndeki Hilal, soldaki Fatih, arkadaki de Şener abi. Bir gün bizim Mami ile vloglarda var ya, bu ses ondan mı çıkıyor diyen Hayabusa'ya. Benim 150 NK ile Beşiktaş'a gidiyoruz. Beşiktaş'a giderken aynı yerde yine Hayabusa'yı gördüğümüz yere takılıyoruz lan, bir tane kız milletin motorunu deniyor, tamam mı? Allah Allah diyoruz. Bak deli deli. Diyorum lan bu kim diyor merkezin motorunu deniyor falan. Sonra bir anda hepsi kayboldu. Bir anda hepsi kayboldu. Peşledik bunları. Dedik işte katılabilir miyiz? Katladım yanlışlıkla Hilal'e de reis dedim. Öyle buluşma. Garip herif. Koptu. Sahile gidiyoruz, oturacağız arkadaşlar. Hatta buraya bir yere Fatih bakınıyor biraz. Buraya mı koyuyoruz dayı?
I see the stars.